Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kayıta almayı unutmuşum. Tek başıma School'u temizledim ya. Kayıta almayı unuttum. Tek başıma School'u temizledim. Ya kayıt almayı unuttum. Ben de kayıtta zannediyorum iki saat ya. Çok iyiydi ya. Gerçekten ama iyi temizlemiştim. Bir dakika. Scar'ın sesini duymamışım ya. Şu A K'yi bir alayım ben. Oğlum ikisinde de yedi altmış iki yokmuş. Ver bir şarjör olaydı. Ya. Tek başıma temizledim. Bir de bu arada benim kıyafetim neden bu diye sorarsanız şey şey benim kardeşim e, P U B G'yi silmiş telefonumdan. Yine hesabım geri geldi ama e, kıyafetlerim daha yüklen, yüklenemediği için e, hala bu kıyafetteyim. School'u tek başıma temizledim. Gerçekten School'u tek başıma temizledim. Of ya. altı kişi geldiğine bakmayın. Diğerleri <laughs> temizlemişti. Temizleyenleri temizledi. Polonya nerede kaldı? Polonya bu kadar uzak değildi. Hadi. Şarjör yok. Hadi hadi. Tokilere bakmadım ya. Neyse birazdan bakarım. Tokiler çok uzakta değil. Ya bir de benim arkadaşlar M S sorunum var. Bunu nasıl halledeceğimi bilmiyorum. Çok denedim ya, çok denedim. Benzini alayım. Lazım olur diye. Şu an ben, ben e, adamı adamın nerede olduğunu ses kasmazsam yani demeyin ne kadar kötü oynuyor. Kulaklık da takmadım. Telefonum şarjda. Ee, şarjı bakın. dört şarjda telefonum.
Ona göre şey yani. Bir de kulaklık takamadım. Mikrofonum açık ya, e, oyunun sesi gelmiyor. Az geliyor yani. Rozhok'a gidelim be. Hala loot vardır. Keşke çatışmayalar ya. Çatışsalar da temizlerim. <laughs> Biraz cesaret, <laughs> cesaret geldi. School temizledim diye. Ne bileyim ya. Cesaret geldi. E, videolarda çok konuşan, konuşmayabilirim. Çünkü yani e, ne diyeyim yani böyle ya, ne diyeyim işte. Ya drift yapacaktım, olmadı. Şu Uaz'ı bir alayım ben. Hala kit yapmayalım. Bandaj var. Tamam. Alanda e, alan küçülmeye başladı. Ya da direkt alana gideyim ben. Değil mi? Abicim. Haritayı e, One Man Squad'da olduğunda haritayı adam açamıyor. Bir Tokilere bakayım ben. Bu kez <laughs> kendim çarptım. Canım gitmez düş diye düşündüm. Kit var bol bolca. Neden e, bandaj var. Neden kit harcayayım dedim ona göre. Yani direkt bandajı basardım. Şu an zaten kimse de görünmüyor. Kalan otuz beş kişi. Yani Telegram'ı da bir ben e, engellemem lazım. He. Mesaj geliyor. Ya da tabletten oynamam lazım. Tablete geçmem lazım. Ama tablete de geçersem o zaman e, iki saat telefonuma yollamak, iki saat YouTube'a koymak. Yani çok fazla işte. Ona göre direkt telefondan videoda çekiyorum.
P U B G'yi biraz şey hissediyorum ya. Boş hissediyorum. Boş hissediyorum yani. P U B G'de çok insan yok diye hissediyorum ya. Elimdeydi. Neden dört parmak oyun, oyun oynamıyorum diye sormayın. Tabi sorun. Sevmiyorum. <laughs> Sormayın diyorsan. Neden oynayalım ki? İki parmak için tasarlanmış. Eğer dört, dört parmak için tasarlandıysa e, önceden ayarları dört parmak içindi yani ona göre. Araba sesi miydi? Duyamıyorum ki. Mikrofon, mikrofonum açık. Adam var. Aşağıda herhalde. Nerede? Bir kontrolleri değiştirmem lazım ben. Oğlum neredesin ya? Bot musun, mob musun? Ne biçim mod musun? Webcam nasıl olacak onu da bilmiyorum arkadaşlar. Yani webcam eğer yapabil ya, yapa uygulama indirdim ama paralı. Oğlum bot ya. Direkt dalıyorum. Oğlum bota ölmek istemiyorum yani. Bak. Bota ölecektim. Sonunda be, sonunda bir şarjör buldum ya. Sonunda bir şarjör iyi oldu be. Tutamak yemiyordu doğru. Bir gaz maskesini alayım ben. <laughs> İyi görünüyor. Ben e, be, e, kardeşim sildi ya. Kardeşim değil de kuzenim sildi ya şeyi P U B G'yi. Biraz ayarlar değişti. Ona göre yine ayar yaptım. Biraz eskisine benzemiyor olabilir. O drop muydu? Aha adam var. Tokileri geldi. Ne alaka ya? Bu kadar büyük harita değil.
Bir de benim M S'm çok. Onlar mı gerizekalı? Benim o, benim M S'm çok diye mi vuruyorum? Tamam. Özür dilerim. Gerçekten ama gerçekten özür dilerim arkadaşlar. İkinci oyun <laughs> videom bu. Üçüncü pardon. O reklam var da var. Üçüncü pub, ikinci P U B G videom. Yani özür dilerim. on yedinci oldum. Yani adamın nerede olduğunu sıradandı ya. Ya da iyiydi, ben biraz eğlendim. Bronz olduğuma bakmayın. Ben Kuzey e, Avrupa'da çok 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 M S çoktu. Ona göre ben Kuzey Amerika yaptım. Ona göre bronz oldu ya. yedi kişi öldürmüşüm. Fatih oldum. S S derecem. Ayrıntılı aldığım silahlar. Hasar sıfır. P doksanla hasarım sıfır. Bununla hasarım sıfır. Bununla hasarım yok. yedi leş bununla. Ee, bin üç yüz kırk dokuz nokta dokuz hasar. E, yirmi üç nokta yirmi altı isabet. E, orta ve kritik e, sekiz orta altı gelmiş. Bayıltma yedi. Hepsini <laughs> bayıltarak öldürmüşüm. E, atış sayısı iki yüz iki. iki yüz iki mermi atmışım bak. Kafa e, dört tane mermi. Gövdeye yirmi dokuz tane mermi. Ayaklara yok. Ellere iki tane mermi. E, kollar, hmm, kollar ve bacaklar e, on iki mermi. Tamam arkadaşlar. Ee, ya da video bu kadar değil ya. Bekle. Neden göndermiş bilmiyorum. Şunu bir giyeyim ben. Yüklenmiş bu ikisi. Bu da yüklenmiş ama karakter uyuşmazlığı. Bir de şu yeni ödül ödüllerden aldığım şeyler de yüklenmemiş ya.
Bunları da yükleyemedim. Tamam. Ee, bu video bu kadardı arkadaşlar. Ben e, edit uygulaması zaten var, Clip. Ondan bir şeyler yaparım. Ee, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğen, e, beğendiyseniz e, like butonuna e, bir kere basabilirsiniz. E, eğer e, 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 benim koyduğum videolardan haberdar olmak isterseniz e, abone olun ve e, şu yandaki zil butonu var ya, onu aktif hale getirin ki attığım videolardan haberdar olun diye. Ee, başka bir videoyla görüşmek üzere. Bay bay.